Merhaba, Power B I ile ilgili bu eğitim video serimizin yirmi ikinci videosu ve, e, ödev uygulamamızda üçüncü bölümde ikinci aşama diyebileceğim aşamadayız. Şimdi aslında bölümleri tek videoda bitirmeyi planlarken bazı bölümleri aşama aşama çekmem gerekti. Üçüncü bölümde böyle oldu. Şimdi ikinci aşamadayım. Rapor görünümündeyken measure'lar, ölçüler oluşturacağız. Measure, ölçü oluşturmanın birden fazla yolu var. Bu giriş menüsündeki yeni ölçüyle olabilir. Direkt burada, e, tabloların üstünde sağ tuş tıklayıp yeni ölçü diyerek olabilir. Biz, e, önce tabii daha önceki videolarımızda da ne demiştik? Bir ölçü tablosu oluşturup ölçüleri o tabloda gruplarsak çok daha, e, ölçülere de ulaşımımız, erişimimiz kolay olur ve çok daha, e, kolay ilerleriz. Bu noktada verileri girin butonuna, giriş menüsündeki verileri girin butonuna basarak önce bir ölçü tablosu oluşturuyorduk. Buna ölçü tablosu diyebiliriz ya da ölçüler diyebiliriz. Ölçü tablosu diyelim. E, sütuna bir şey yazmıyoruz. Direkt yükle diyoruz. Sağ tarafa ölçü tablosu adında bir tablo gelecek şimdi. Ve bu tablo geldikten sonra biz işte bunun içerisinde ölçüler oluşturabiliriz. Daha önceden oluşturduğumuz measure'larımız, ölçülerimiz varsa da onları bu tablonun içerisine taşıyabiliriz. Yine bunları DAX konusunu anlatırken detaylı aktarmıştık. Şimdi ölçü tablosu adındaki tablomuz oluştu. Bu tablonun üzerindeyken, bu tablo seçiliyken tablo araçları menüsünden ya da giriş menüsünden ya da tablonun üstünde sağ tuş tıklayarak yeni ölçü diyoruz. Şimdi burada ilk oluşturacağımız şey, ilk oluşturacağımız ölçü satılan miktar ölçüsü olacak. Satılan miktar ölçüsünde miktarların, satılan, e, ürünlerin miktarlarının, e, toplamını bulmaya çalışacağız. Bu noktada SUM fonksiyonuyla gidebiliriz. Şöyle bir, e, tek tırnakla hangi tablodan bunu alacağını belirtiyoruz. Mesela satışlar tablomuzda, e, miktar diye bir sütunumuz var mıydı bizim? Vardı. Aldık ve parantezi kapattık. Excel'den de bildiğimiz topla fonksiyonu. E, ve bu şekilde satışlar tablosunun miktar sütunundaki miktarları topla dedik. Satılan miktar olarak karşımıza bu çıktı. Şimdi burada kontrol amaçlı şöyle bir şey yapabiliriz. Burada bir K P I kart, e, K P I değil kart görseline tıklayıp işte buradaki satılan miktarı bu kartın içerisine koyduğumuzda, e, ve bunu da görseli biçimlendirin kısmından kategori etiketlerin açıklama balonu değerinde görüntüleme birimini otomatik değil yok dersek, e, Ya da yok olsun, tamam. Genelden de veri etiketleri, veri biçiminden satılan miktarın biçimini e, tam sayı yapıp mesela binlik ayırıcı kullansak, evet seksen üç bin dört yüz seksen dokuz olarak gördük. Tamam, güzel. Bunu kontrol amaçlı yaptık. Bunları ilerleyen aşamada kaldıracağız. Şimdi toplam iade edilen miktarı bulacağız. Ama öncesinde şu sütun bir ölçü tablosundan sütun biri bir silelim. Yanındaki üç noktaya tıkladık ve modelden sil diyoruz. Evet diyoruz. Şimdi ölçü tablosu refresh olacak, yenilenecek. İşte en üstte aldığı. Tamam, güzel. Oluşturduğumuz ölçünün measure'ında yanında bir hesap makinesi sembolü var. Hesaplanmış sütunlarda nasıldı bu sembol? Ee, şöyle bir otomatik toplam simgesi gösteriyordu. F X gösteriyordu. Ve bu şekilde bize, e, hesaplanmış sütunu gösteriyordu. Measure'da da direkt hesap makinesini gösteriyor. Şimdi bir diğer measure'ımız, bir diğer ölçümüz iade edilen miktarların toplamı olacak. Ölçü tablosunda sağ tuş yeni ölçü. E, bunun adına da iade edilen miktar diyeceğiz. İade edilen miktar. Ölçümüzün adı bu olacak. Düzgün yazmaya çalışalım. E, şimdi burada yine toplamını bulacağız. Neyin toplamını bulacağız? İade edilen miktarların. Dolayısıyla iadeler tablosundaki miktar sütunundan bu toplamı elde etmemiz doğru olacak ve bastığımızda Enter'a top iade edilen miktarlarla ilgili bir toplam elde ettik. Görsel öğeler kısmında yine boşluğa önce bir tıklayıp bir kart görseli ekleyelim. Bunun içerisine de iade edilen miktarları koyduğumuzda e, ve bunu da yine görseli biçimlendirerek genel sekmesinde veri biçiminde işte tam sayı deyip binlik ayıraç kullanırsak sekiz bin iki yüz seksen dokuz olarak da bunu gördük. Güzel, çok güzel. Satılan miktar ve toplam iade edilen miktarları bu şekilde oluşturduk. Şimdi ee, toplam işler ve toplam iade adlı yeni ölçüler oluşturacağız. Veri tablolarımızdan satır sayılarını burada bulacağız. Yani işlem sayısını, mesela satışlar tablosundaki işlem sayısını, iade tablosundaki işlem sayısını, toplam iade, toplam işlemler şeklinde bakalım yapabilecek miyiz? Bir deneyelim. Ee, bu noktada bu noktada hemen yine ölçü tablomuza gittik. Sağ tuş tıkladık. Yeni ölçü dedik. Bunun adına toplam işlemler diyorum.
Toplam işlemler. İşlem sayısını bulmak buradaki hedefim. Count dedim. Ee, iş işlemler değil, e, satışlar. Satışlar tablosundaki işlem tarihinden saydırsam bakalım bize sayı verecek mi? Hemen bir kart görseli koyalım ve toplam işlem sayısını da şu anda iki yüz yetmiş bin olarak görüyoruz. Bunu da yine görseli biçimlendirip detaylı görelim. Detaylı görelim. Şu an açıklama balonu değerinden görüntüleme biçimini yok diyelim. Genel sekmesinden de veri biçiminde tam sayı gösterelim ve binlik ayırıcı ile gösterelim. Evet, iki yüz altmış dokuz bin yedi yüz yirmi işlem. Tamam, güzel. Count'la saydırdık. Şimdi satırı saydırmış olduk. Yani bir sütunun satır sayısını bulmuş olduk. Şimdi, e, bunu iadeler için de yapacağız. Yine sağ tuş, yeni ölçü, toplam iade, toplam iade, iade ile ilgili yapılan toplam işlem sayısı, yine count. E, burada da iadeler tablosundan alalım. Burada da iade tarihi üzerinden saydıralım bakalım. Ve sonrasında bir K P I kullanacağız. Şey, yine bir kart kullanacağız. Ağzım K P I'ye gidiyor. Bir kart kullanacağız ve kartta da iade sayısını göreceğiz. Şimdi hemen bir kart görseli ekleyelim. Toplam iadeyi de bunun içine sürükleyip bırakalım ve bunu da yine genel sekmesinde veri biçiminden tam sayı yapalım ve de binlik ayırıcı kullanalım. Evet. Güzel. Çok güzel. Şimdi şunları da şöyle biraz birbirine yakın ve dar tutalım. Bu hesaplamalarımızın sonuçlarını da kontrol amaçlı bu şekilde kartlar içerisinde gösteriyorum ki bir hatamız, bir eksiğimiz var mı? Bunu da baştan anlayalım, tespit edelim. Tamam, güzel. Çok güzel. Şu anda satılan miktar, toplam satılan miktar, ee, toplam iade edilen miktar, satışlar tablosundaki toplam işlem sayısı ve iade tablosundaki toplam işlem sayısını e, toplam işlemler ve toplam iade ile bulduk. Güzel. Şimdi satılan miktara iade edilen miktarın oranını hesaplamak için, satılan miktara iade edilen miktarın oranını hesaplamak için iade oranı diye bir tane ölçü kullanacağız. Toplam iadeyi toplam satılan miktara böleceğiz. Toplam iadeyi toplam satılan miktar, satılan miktara oranını bulacağız. Bakalım şimdi ölçü tablosunda sağ tuş tıkladık. Yeni ölçü dedik. Buna da iade oranı adını vereceğiz. Bu ölçüye iade oranı.
İade oranı. Şimdi burada eşittir dedim. İade oranı için e, dediğimiz gibi toplam iadeyi toplam satılan miktara böleceğiz. Toplam iadeyi toplam satılan miktara. Toplam iade diye bir tane ölçümüz vardı. Şimdi burada ölçü katmanlaması yapıyoruz. Toplam iade. E, burada hatta divide, divide'ı kullanalım. Divide diye bir tane DAX fonksiyonumuz var. Bölme işlemi gerçekleştiren. Toplam iadeyi burada e, satılan miktara böleceğim. Miktar diye bir tane ölçümüz vardı. Ee, başka bir şeyimiz var mı? Ha, bölüm bir şey çıkmazsa tam orada da sıfır yazsın. Bastım Enter'a. Şimdi iade oranı için de iade oranını yüzdeli göstermek istiyoruz. Bu noktada yüzde sembolüne tıklıyoruz. Ee, ondalığı olsun istiyoruz. Şimdi bir tane yine kart görselini kullanıp buna da iade oranını şöyle koyduğumuzda yüzde sıfır virgül seksen beş gibi bir oran çıktı. Ve bu noktada iade oranımızı bulduk. Toplam iadeyi satılan miktara bölerek iade oranımızı bulduk. Bunu bir de şöyle deneyelim. Divide kullanmadan deneyelim. Direkt, direkt toplam iade bölü satılan miktar. Bakalım bu ne çıkaracak bize? Sanıyorum burada da aynı durum. Evet, burada da aynı sonuç çıktı. Peki. Tamam. İade oranımız sıfır virgül seksen beş çıktı. Ee, mantık olarak iade edilen miktarı satılan miktara bölsek daha iyi olacak. Şu i'yi yanlışlıkla yaptık. Bastık Enter'a. Evet, sıfır virgül sıfır bir yüzde kullanalım. Yüzde sıfır virgül doksan dokuz. Tamam. Şu an, şu an daha doğru bir sonuç oldu. İade edilen miktarı satılan miktara bölüyoruz. Yine divide de yapabilirdik. Burada iki mevcut ölçüyü kullanarak ölçü katmanlamasını da gerçekleştirmiş olduk. Hafta sonları yapılan işlemleri hesaplayacağız. Burada da calculate'i kullanarak bu hesaplamayı yapacağız. Bunun için ölçü tablomuzda sağ tuş, yeni ölçü, hafta sonu işlemleri diyoruz bu ölçünün adına da hafta sonu işlemleri. Ee, burada calculate ile hesaplama yapacağız. Calculate bir filtre bağlamı yapmamızı sağlıyor. Bir filtre oluşturmamızı sağlıyor. Ee, hafta sonu işlemleri, toplam işlem. Şimdi burada toplam işlem şeklindeki ölçümüzü kullanalım ifade kısmında. Ee, daha sonrasında takvimden, takvim tablosundan, e, gün adı, hafta, daha doğrusu şöyle, şöyle bir şey yapabiliriz. Hafta sonu diye bir tane sütunumuz vardı. Burada hafta sonu eşittir Evet olanları bir deneyelim bakalım. Bu arada takvim tablomuzda hafta sonu sütunu öyle miydi? Yanlış mı hatırlıyorduk? Onu da hemen bir tablo görünümüne gidip kontrol edebiliriz. Takvim tablomuz için hafta sonu evet hayır diye geçiyor. Tamam. Hafta sonu evet olanlar. Okey, bulduk. E, hafta sonu işlemleri takvim tablosunda hafta sonu evet olanlar hafta sonu işlemleri olacak. Şimdi bir yine kart görseli koyalım. Buna da hafta sonu işlemlerini sürükleyip bıraktığımızda yetmiş yedi bin olduğunu görüyoruz. Bu da e, toplam işlemlerin yaklaşık dörtte biri. Bu noktada da çok büyük olasılıkla doğru sonuç elde ettiğimizi söyleyebiliriz. yetmiş yedi bin dört yüz otuz bir işlem hafta sonu işlemi olarak karşımıza çıktı. Güzel. E, Calculate ile bu filtrelemeyi yaptık. Hafta sonu işlemlerinde peki e, tablo görünümünde bir bakalım. Şimdi bizim gün adlarımız cumartesi, pazar. Şöyle bir şey denesek. E, şöyle bir şey denesek. Bir de öyle bakalım. Aynı çıkacak mı? Şimdi zaten bunu aslında ona göre yapmıştık ama şöyle bir şey deneyelim. Takvim tablomuzun takvim tablomuzun e, gün adı kısmına bakalım. Gün adı cumartesi. E, gün adı cumartesi. Ama o zaman sadece cumartesi için buluyoruz. Peki. Bir virgül daha koysak, bir daha takvim desek. Bakalım o ne yapacak? Bazı denemeler de yapalım. Şimdi bir şeyi yapmanın birden fazla yolu var. Onu deneyeceğim. Bu o yüzden burada. Ha, cumartesi, pazar değil bu arada. İngilizceleri var çünkü. Saturday, Sunday. Tamam. Bunu da hatırladığımız iyi oldu. Saturday, Sunday. Ee, peki. Bakalım böyle bir filtreleme bize nasıl bir sonuç verecek? Boş getirdi. Hmm, peki buna or desek ya da şunu ya da parantezini alsak, böyle denesek gene aynı sonuç geldi. Tamam. Peki yetmiş yedi bin dört yüz otuz bir işlem hafta sonu işlemi olarak karşımıza çıktı. Ee, daha sonrasında evet bu şekilde de elde edebildik. Bu şekilde de elde edebildik. Ee, dolayısıyla aslında şu bizim için çok daha kısa olacak. For, fonksiyonları da gerek Excel'de gerek burada ne kadar sade yazarsak o kadar iyi. Takvim tablosunun hafta sonu adlı sütununda evet yazanları, ki bunlar hafta sonu işlemleriydi, bu şekilde yapabiliriz. Peki güzel, çok güzel. yetmiş yedi bin dört yüz otuz bir tane hafta sonu işlemi varmış. Peki E, toplam işlemlerin yüzdesi olarak hafta sonu işlemlerini hesaplamak istediğimizde de şimdi hafta sonu işlemlerini bulduk. Bunu toplam işleme oranlayacağız. Bunun için yeni bir ölçü oluşturuyoruz. Yeni bir ölçü hafta sonu işlemlerinin yüzdesi diye, hafta sonu işlemlerinin yüzdesi diye yeni bir ölçü oluşturuyoruz. Şimdi e, bir şeyleri görsel oluşturmadan önce birçok DAX oluşturup elimizde birçok veriyi e, elde edip sonra bunların üzerinden analizlere gidebiliriz. O yüzden burada e, önceliğimiz DAX fonksiyonlarının oluşturulması. DAX'la ölçü önce hesaplanmış sütun, daha sonra da ölçülerin oluşturulması oldu. Hafta sonu işlemlerinin yüzdesi diye de bir ölçü şu anda yapıyoruz. Ve bu noktada e, divide'la gideyim bu sefer. Daha önce yapmıştım bir. E, yine ölçü katmanlamasıyla ne dedik? İşte hafta sonu işlemlerinin e, toplam işlemlere oranını bulacağız. Toplam işlemlere oranı e, alternatif sonuçta sıfır. Yani şey bölünün, bölme işlemi bir sonuç çıkarmazsa da sıfır yapsın. Şimdi bir yine kart koyalım. Önce bunu biraz yukarı alalım. Şöyle biraz da daraltalım. Şimdi tekrar kart sembolüne tıkladım. Hafta sonu işlemlerinin yüzdesi. Bunu bir önce yüzdeli gösterelim. Ölçüyü seçip ölçüm araçları menüsünden yüzde simgesine tıkladım. Şimdi bunu kartın içine sürükleyip bıraktım. yüzde yirmi sekiz nokta yetmiş bir gibi bir değer çıktı ortaya. Evet, güzel. Çok güzel. Hafta sonu işlemlerinin yüzdesi de bu şekildeymiş. Güzel. Şimdi daha ölçüler devam ediyor. Ee, videoyu da çok çok uzatmamak adına e, bu ölçülerin devamını da üçüncü bölümün üçüncü aşaması olarak üçüncü bölümün üçüncü aşaması olarak e, devam ettireceğim. Ama şimdilik burada noktalayayım. E, burada işte satılan miktar, e, iade edilen miktar, hafta sonu işlemleri, hafta sonu işlemlerinin yüzdesi, toplam işlemler, toplam iade ve iade oranı için e, DAX'la ölçüler oluşturduk. Ve bu da bizim için önemli bir veri kümesi elde etmemizi sağladı. Buna bir sonraki videoda devam edelim. Şimdilik hoşça kalın.